Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2 aydır video atmıyoruz. Yine video geldi. DLS'ye başladık Metehan'la. Yanımda biraz...
Arkadaşlar ara veriyorum, ben
Tamam. Hadi başlayalım. Nice'la maçımız var.
Nice me.
Evet.
Nice to meet you.
Arkadaşlar maça başlıyoruz. Galatasaray Nice. Hamza Spor Nice maçı. TikTok'tan bizi şey yapmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
46 Hamza 46. Biraz kötü girdi.
Ha. 46 Hamza 46 mı?
Hı hı. Şimdi verdi pasını Erling Haaland Neymar'a. Neymar.
46 46 Hamza.
Evet işte. Öyle bir şey. Neymar, ay Haaland kaptırıyor.
Arkadaşlar isterseniz Minecraft'ta SV kururuz, SV oynarız. Yani Minecraft oynamak isteyenler TikTok'a gelsin.
Hı hı. T-Launcher'dan ama. Yani PC, bilgisayar.
Aynen.
Yetişirsin lan. Yok yetişemedim. Haaland.
Vur.
Çok kötü denedim.
Gol.
Arkadaşlar bu arada kadromu görmek isteyenler için. Yedeklerim biraz kötü. Arkadaşlar biraz kısar mısın Metuş?
Kıstım.
Açtın mı sen daha çok? Uy Neymar aldı. Neymar adamsa. Bastın Neymar. Yap gökkuşağı çalımını Neymar. Bir daha yap kanka. Bir daha yap. Oho. Metuş bir izlesene. Bir sevgi yarim yarim. Yarim yarim.
Oy.
Mükko. Arkadaşlar video çektiğim için biraz kasıyor. Olmadı. Ah. Alırsın kanka. Alırsın. Adamsın. Orada kimse yok muydu? Kötü.
Serbest vuruş. Kanka sarı yoktu ama. Bir şey yapmadım şurada. Evet biraz faul de kartsız bir faul olmalıydı bence. Oy Hazard. Mükemmel aldı. Ara pasını yaptı Griezmann'a. Anthony Griezmann. Griezmann. Anthony Griezmann kanka. Yap ara pası. Neymar direkten döndü. Neymar voley vurdu, direkten döndü. Aman tanrım. Anam. Yine de 1-0 yeniyoruz. Özür dilerim reklam için. Sabahattin Moidilya. Moidilya Neymar kaptı. Neymar verdi pasını. Hakem miydi lan o? Loris. Loris. Biraz saçma ismi var. Ben Loris diyeceğim. Yap kanka. Kanka çok bekledim. Arkadaşlar adam azıcık bir yani şey yaptı bana. Öldürdü. Geliyorum lan. Çok gitti abi. Yok lan güzel gitmişti. Kaleye vurmadım ama. Hata gelir mi dersiniz? Geldi hata. Kap Firmino topu. Firmino içinden geçti. Bir izle.
Oy. Biraz kalecinin de mallığı var.
Evet. İçinden geçmeye devam ki. Arkadaşlar belki Metehan'la lig de yapabiliriz. Ama yok herhalde.
Yok.
Yapar. Arkadaşlar 5 like gelirse yapıyoruz.
Yok.
Hadi hadi. Bilmem, lig yapmayız ama arada belki birlikte oynarız. Ver Alisson'a. Alisson peçkersin sen. Pazara pazar time. Oy oy ne sürdün lan topu. Şş, kanka kanka kaleye geç kanka. Lan Alisson'daymışım ben. Mecbur bir kere geldik bu yola. Bir şey yok hocam.
Uzaklaştırdım topu. Çok yorulmuş Mbappe.
Yemin et.
Hakan gir. Mertens gir. Çık Griezmann. Bütün iyileri çıkarttım herhalde. Ama çok yorulmuşlar. Evet. Van Dijk. Ne yapayım dedi. Ve yedekler.
Ne yapayım?
<laughs> Özür dilerim.
Sıçacağım kardeşim.
<laughs> Özür dilerim. Biraz çok gitti. Kaleci Bonitos. Sanki bu nasıl bir tost gibi. Ve maç bitiyordu. Ne? Arkadaşlar bir dakika durduracağım.
Açma.
Arkadaşlar geldim. Aç.
Di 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 di.
Reklam yapmayacağım sizin için. Anasını satayım 1500'lük şey.
Yılda kaldım.
Zaten oradan Messi çıkma imkanı sıfır.
Ah.
2200'lükten bana Griezmann verdi.
Tamam, belki Messi verecek. Benim arkadaşlar, benim kuzenime 1200'lük gizli oyuncudan Ronaldo vermişti. Vallahi billahi.
Benim de şeyime de.
Şeyine.
<laughs> Eniştem diyordum.
Eline koluna. Arkadaşlar bizle oynamak, DLS'de oynamak isteyenler bize TikTok'tan yazabilirler. 46 46 Hamza.
Rakip çıkarız. Ben çıkayım bence rakip.
Ben de çıkabilirim.
Tamam sen ikimiz de çıkarız arkadaşlar. Gole bakın. Bak iyiyiz ama. Topuk.
Vida'nın golü.
5. dakikada attı Hamza Spor. Çok gitti.
Arkadaşlar çok kötü bir direkt. Korner. Arkadaşlar Rovaşata golümü izleyin. Çok gitti abi top. Ve arkadaşlar gömmeye devam ki.
Da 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 da. Da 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 da.
Arkadaşlar geldim. Oh. Uş. Alırsın Hazard. Adamsın Hazard. Yapar.
Adam ki. Arkadaşlar DLS'de Hamza Tan takım benden daha iyi.
Lan nasıl korner? Penaltı değil mi? İzle lan. Sevip de kavuşamayanlar için.
Bak gol.
Kalecinin bir Muslera oluşunu görmeliydin. İkinci pozisyonda yaptı ha. Bir röveşata kurtardı. Kafa ve gol. Mbappe. Müthiş bir gol. Mbappe. Allah'tan faul vermedi. Neymar'la kaymış. Koş git lan. Orta sahaya kadar git. O bana yeter. Sıkıştırdılar ama. Orta sahayı da geç istersen. Biraz abarttım.
Arkadaşlar Ronaldo 36 yaşına girmiş.
Evet. Geçen sene 35'ti.
5 yıl önce. 5 yıl önce kaçtı?
30.
<laughs> Bunlar çok küçük şakalar.
Çok komik yani. İkinci yarı 3-0. Serbest vuruş. A.
Bir dakika, görmedim.
Let's take another look at that.
Dırırı. Aç Alisson. Biraz pazar keyif yaptırdım. Uf, adam beni öldürdü kanka. Yiyordu ha. Pazara giderim. Çok uzaktan denedim. Arkadaşlar, bu maçtan sonra bitiyor. Artık öbür videoyu bekleyin. Kante. Pembe. Mbappe. Paul Pogba. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, az önce ablam geldi, özür dilerim. Video bozulmasın diye durdurdum.
Portekiz. Arkadaşlar, Portekiz'de en çok görmek istediğiniz kişiler.
O Ronaldo abi.
Gedson Fernandes, Ronaldo, Quaresma.
Oo, ne gol lan. <laughs> Kazandık. Kim maçı? Haaland. Boru değil kanka. Aa, Pique gelmiş. Evet. Sizin için arkadaşlar bir tane açtım.
Ve
Ronaldo.
Messi.
Bu parayla bir tane daha açtım. Ronaldo geldi bu arada. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.